Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamla birlikte ödüllü kutu oyunu oynuyoruz. Kutu oyunumuzun adı ben neyim? Arkadaşlar bilmeyenler için oyunu kısaca anlatacağım. Ee, babam babam ıı, ben görmeden ben görmeyeceğim o görecek. O görecek ben gö- göreceğim. Bana bir kart çakacak ben görmeden. Ben de eee bilmeye çalışacağım, tahmin edeceğim.
Tahmin ederek.
Eee, e- en çok e, kart alan kazanır.
Evet.
3 tur oynayacağız. E, sıra bana geldiğinde de ben babam kart çakacağım. O sorular soracak. Bilmeye çalışacak.
Evet.
Evet.
İlk önce sen.
Başlıyoruz.
Seç bakalım bir kart. Hadi bakmıyorum.
Tamam.
Çektin mi?
Oh, çektim.
Tamam. Ben yardımcı olayım sana. Şöyle.
Kameraya da göstereyim.
Tamam hadi kameraya göster ben bakmayayım. Ben çünkü çok hilebazım biliyorsun. Evet.
Tamam.
Bak ba- bakmıyorum. Her an bakabilirim.
Tamam tamam bak.
Ben oyunlara hile yapmadan duramam yani.
Bak. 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 Tak bakayım.
Tamam takıyorum hadi. Bu sefer gerçekten hiçbir şekilde görmedim.
Gelmeden bak. Gel.
Evet dinliyorum.
Evet.
Ee, insan mıyım?
Yok insan değilsin.
Hayvan mıyım?
Hayvan değilsin.
Ee, makine miyim?
<laughs> değilsin değilsin oğlum. Nesne de değilsin.
Aha, havada uçuyor muyum?
Uçuyorsun.
E, insan değilim, hayvan değilim, makine değilim, elbise miyim?
Elbise değilsin.
Yemek, yemek, meyve.
Yemekte değilsin.
Ee, ben bütün sorularım bitti. Sen kazandın.
Evet. Meyve değilsin.
Normalde 5 soru ama 6-7 tane sordum çaktırmadan. O zaman sen kazandın.
Beş soru mu normal?
E tabi 5 soru.
Biliyor musun sen oyunu?
Yok bilmiyorum. Tabi biliyorum ben. Evet o zaman bakıyoruz. E ama bisiklet.
Hı.
Bisiklet olunca ne oluyor ya? Cihaz değil mi bu?
Şey, araç.
Araç. Bisiklet araç. Ben bunu saymam söyle. Bir daha seçiyorsun. Ben bunu saymam. Bisiklet de bir araç.
Bisiklet de araç. Araç mıyım demedin ki.
Dedim demedim mi? Deme. Tamam o zaman 1-0. Hadi tamam. 1-0. 1-0. Hadi ben ben seç.
Ben, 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 ben kart aldım.
Ben seçiyorum. Alo. Ben seçiyorum. Tamam sen kart al.
Tamam. Ben, benim kartım benim yanımda dursun.
Seçiyorum. Seçtim. Seçtim.
Tamam.
Ha, sen de az değilsin. Ha, hemen bakmaya çalışıyorsun. Evet sorularını sorabilirsin. 5 tane soru hakkın var.
Hayvan mıyım?
Evet.
Aa düştü.
Gerçekten hayvansın. Kafandan düştü.
Hayvanlara öyle şeyler takılmaz ki zaten.
Evet doğru.
Tatlı mıyım? Tatlı derken tatlı bir hayvan mıyım böyle?
Ee, ki- kimine göre değişir tabii. <laughs> Uzaktan bakarsan tatlı ama yanına yaklaşırsan ıs- ısırabilir.
Köpek o zaman. Köpek köpek.
Hayır tahminde bulunma hemen. Köpek değil.
Tamam.
Evet bir sorun bir soru bir soru.
Etobur muyum?
Ee, hayda. Yani evet etobursun herhalde ya. Vallahi acayip bir soru.
Tamam. Ee, son iki soru hakkım kaldı.
Hmm. Üç. Üç soru hakkın kaldı.
Ha, ha tamam üç soru hakkım. Dil çıkarıyor mu?
Yok dili yok.
Dil yok mu?
Evet kıskaçları var. Sana ipucu.
Yengeç!
Kıskaçlı hemen vallahi bileceğini tahmin etmedim ha. Doğru. Al. 2 2 0.
2-0 ben öndeyim.
Al bakalım. Oğlum senin kafan yuvarlak değil mi lan?
Evet o.
Niye durmuyor bu? Ya da bu.
o senin, o senin tarafın. Bu benim tarafım.
Tamam hadi.
Benim iki tane kart. İlk tur, ilk turda ben yener.
Kıskacı bileceğini tahmin etmedim. Evet seç. Bakmıyorum bak.
Bakayım. Dur.
Bak yenilmeye başlarsam seçtin mi?
Oo.
Tamam hadi bakmıyorum. Evet sanki.
Tamam.
Tamam.
Bakabilirsin.
Bakmıyorum evet.
Tak bakayım.
Kendine takacaksın.
Ha kendime takacağım pardon ya. Ben de diyorum ki arkası olunca ben nasıl bileceğim? Kafam yandı yemin ederim.
Gülmek, gülmekten, gülmekten öldüm ya.
Ya bu şuna ben uyuz oldum ya. Gel bakayım gel. Düşmüyor be. Hadi. Heh, hadi gel. Otur bakalım. Evet. Evet. Ee, insan mıyım?
İnsan, insan mıyım? İnsan mıyım deme de meslek miyim diyebilirsin. İnsan mıyım?
Ya meslek miyim?
Meslek değilsin.
Aa, hayvan Hayvan mı?
Bir hakkın gitti. Değilsin. Hmm.
Araç mı?
Nesne miyim diye de sorabilirsin.
Nesnenin içine neler giriyor ama? Araç mıyım?
Hı. Değilsin. Nesne miyim de diyebilirsin istersen.
Tamam nesne miyim?
Nesnesin.
Ee, taşıt mı?
Taşı değil. <laughs> Nesne nesne. Nesne dedim. Nesnesin işte.
Nesne, nesne ne ya?
Nesne nesne işte eşya.
Örnek ver. Eşya ha.
Eşya.
Ee, insan kıyafetimi giyiyorum üstüme. Bu son sorumdu.
Yok üze, üzerine giyilmiyor.
Bir ipucu ver.
Üzerine oturabilirsin.
Sandalye.
Evet.
Var ya bütün şanslarımı her şeyi kullandım bildim ha.
2 1.
O ipucu vermesem bilemezdim.
Ay bu burası senin.
Tamam bu benim.
Ay burası senin tarafın.
Tamam. Tamam ya. E iyi de bütün kuralları da sen koy ya.
Ee kanalın sahibi benim.
Evet kanalın sahibi sensin. Doğru. Ben seçiyorum.
Kamu kanalı sensin.
Seçtim.
Hay o göre göre ters oldu bu evet.
Anahtarı gördüm gördüm.
Zaten anahtarı sen var ya hayatta bilemezdin yani.
Yii. <laughs> Emin misin?
Ben nasıl tarif edecektim? Evet.
Tamam.
Evet.
Kameraya da göster.
Gösterdim.
Tamam.
Evet sorularına başlayabilirsin.
Tak bakalım. Hayvan mıyım?
Hayır.
Meslek miyim?
Evet.
Hmm, mesleğim.
Evet.
Ee, insanları tutuklar mıyım?
Hayır. Üç oldu.
Oo.
Ama insanlara yardımcı oluyorsun.
Hmm, Doktor.
Hayır değil. Tamam 3 soru hakkın devam ediyor. 2 soru hakkın kaldı.
İtfaiyeci.
Evet. Ne kadar çabuk bildin ya. İtfaiyeci.
Yani yangınları söndürüyor desene hemencecik bilerdim.
Aa. Yangınları söndürüyor dedim diye hemen bildi mi? Hadi bakalım.
Tamam.
Seç.
Şöyle bir...
Seçtin mi?
Aha.
Hadi bakmıyorum. Hadi göster.
Bakın.
Kırmızı uğursuz geldi bana ya.
Kırmızı olur.
Tamam mı?
Mavi mi istiyordun sen?
Tamam mı? Yok.
Ne istiyordun?
Tamam mı?
Tamam. Tak bakmadan tak.
Yok bakmadım hadi bakmadım. Tamam.
Hile olursa var ya seni oyundan atarım.
Tamam. Bu sefer tamam bu sefer tersten soracağım. Meslek miyim?
Ee, hayır.
Ee, nesne miyim?
Nesne değilsin, eşya da değilsin.
Eşya da değilim. Hayvan mıyım?
Hayvan değilsin.
Üç oldu. İnsan mıyım?
Değilsin. <laughs> hala, hala insan mıyım?
O arkadaş ne cehennemin dibiyim ben ya. Ee, başka ne kaldı? Bu dünyadan mıyım? <laughs> Tamam ipucu ver, ipucu ver, ipucu ver. Tamam ipucu ver.
Tamam, tamam.
Ha?
Araçsın, araçsın.
Araçım.
Araç.
Bak bir o soruyu sormamıştım. Ha, o zaman yük taşıyor muyum?
Yük taşımıyorsun.
Taşımıyorum. Otomobil.
Üç soru hakkın daha geldi. Yok otomobil değil. Hadi sana.
Motosiklet.
Motosiklet değil.
Sen kazandın. Çok çünkü şeyim haklarımı bütün hepsini bitirdim.
Yani. Otobüs otobüs. Ve senin.
İnsan taşıyor işte yük taşıyor. İnsan da bir yüktür yani. Tamam hadi.
İnsanların
Tamam. Kazandın tebrik ediyorum.
İlk turu ben kazandım. Üç el oynayacağız demiştim.
Tamam. Bence yeter şu an.
Doğru. Beş el oynadık. Evet. Neyse. Ben bu oyunda biraz daha çalışayım. İyi hadi arkadaşlarına veda et bitirelim.
Devamını yaparız. Bir daha mı oynayacaksın?
Yapar. Harız da sen üçe derken
Üç el derken üç kereydi. Şu an videodayız farkında mısın?
videodayız evet. Neyse git git.
Hala videodayız.
Sen git biliyorum. Git, bitiş yapacağım birazdan git.
Peki. Benden bu kadar.
Git bakayım. Balkona git.
Gittim. Kaçtım.
Kaç. Namaz kıl namaz kılacaksın. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, eee, yorum atmayı, izlemeyi, paylaşmayı, takip etmeyi, her şeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye. Bye bye.